Ulusal egemenlik, milletin kendi kendini idare etmesi, kendisine hükümet edecek siyasi iradeyi, milletvekillerini seçmesi anlamına gelir. Dış güçlere karşı Cumhuriyetin geleceğini gençlere ve yarının sahipleri çocuklara emanet edecek kadar çocuklarımıza ve gençlerimize güvenini ifade eden Atatürk, onlara bir de bayram ilan etmiştir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. İyi geçen ki başta Onursal Başkanımız Sayın Osman Tufan Beyefendi'ye, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Merve Münevver Tufan İkiz Hanımefendi'ye, çok değerli öğretmenlerime, çok saygıdeğer velilerime ve burayı en güzel şekilde süsleyen Otantika'ya, Otantika organizasyona, çok değerli basın mensuplarına, bizleri yalnız bırakmayan tüm dostlarımıza teşekkür ederken yaşasın 23 Nisan, yaşasın Cumhuriyet, saygılarımla.
Aralarında dil, duygu, gelenek ve görenek birliği olan insanlar topluluğuna ulus ya da millet diyoruz.
Milli egemenlik ülküsüdür bu. Türk çocukları, Türk çocukları, gözler ileri, başlar yukarı.
Gelmiş katılmış aramıza. Atatürk çocuk olmuş bakın. Sallanıyor salıncakta. Gülüyor gözlerin içi. Gülüyor. Gökler denizler kadar mavi. Diyor ki çocuklar.
I'm angry. I'm angry. I'm angry. I'm very angry. I'm angry.
चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे। अरे चोरी चोरी हम गोरी से प्यार करेंगे, चुपके चुपके दिल की बातें यार करेंगे।
Birlikte dünya
Geldi bir kere, kavgayı unut her gün.